Ve uygulamaya geçmezseniz de yapamazsınız aslında.
Mümkün değildir. Ama biz gençliği tutamadık. Bakın biz gençliği tutamadık. Gençlik eğer sıkıntıysa, beklemediğimiz veya görmek istemediğimiz hadiseler varsa bunun başta kimse kusura bakmasın. Herkes de kapsamaktadır bu. Her anne baba için de sözüm aynıdır. Önce anne babadır, sonra devlet yetkilileridir kardeşim.
Aslında gençlik bir eğitim sürecinden geçiyor başkanım ama bunun devamı gelmiyor.
Bakın eğitim, Aylin kardeşim belki hadi doğru değil de burada kullanmak programla alakası olmayabilir ama dinimiz bile dinimizin temsiliyetini var eden ve dinimizin bir kitapta toplanmış olması hasebiyle yaşantımızın işte örneklendirilmesinin bununla beraber işte manevi alemdeki yaşantımızın bütün çizgisi Kur'an'da. Kur'an'da bile ilk ayet ikra. Oku. Ama sana oku derken neyi oku? Yeter ki oku. Ama neyi oku? Sen genç nesile doğru bir eğitim modeliyle, eğitim sistemiyle okumayı, okutmayı sağlatmazsan çok okullarla siz eğitimin kalitesini artıracağınızı düşünüyorsunuz. Hayır, katılmıyorum. Nasıl ki hadiste diyor, şunu diyorsa gün gelecek, o gün bugündür. Camiler ihtişamlı olacak, yani gösterişli olacak, çoğalacak, büyüyecek, genişleyecek, camilerin içinde cemaat olacak mı? Olmayacak. Cemaat olacak, bin kişi namaz kılacak. Belki bir kişinin, geçen iki gün önce yine bu sohbeti dinledim. Bir kişinin namazı bile sahih olmayacak. Ama bir kişinin namazı sahih olsa toplumun tamamının namazı sahih olacak. Ancak eğitimde biz bunu söyleyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz. Çünkü bugün ülkemizde yanlış bilmiyorsam 210 üniversite var. Dönüp geriye baktığımız zaman ülkenin ekonomisi, ülkenin refahı, ülkenin varlığı, işte gençliğin vardığı nokta. Demek bu işler çok okul açmakla, çok üniversite açmakla olmuyor.
Yani uygulamada evet doğru sistem ve uygulamada aslında gençler kendilerini gösteremiyor.
Önce doğru sistemle. Bakın, dün de ben bu sohbeti dinledim. İşte birileri çıkmış, Hazreti Ömerler lazım. Tamam da kardeşim, Hazreti Ömerleri Ortaya koyacak kişiler var mı? Siz bunu biyolojik olarak düşünebilirsiniz. Biyolojik bir baba olabilir veya bir anne olabilir. Önemli olan bunları dünyaya getirmek değildir. Nesli. Nesle sahip çıkabilmektir. Ama ben buna gönül rahatlıkla söyleyeyim. Ben gençliğe güveniyorum. Gençliğe inanıyorum. Gençliğin de bir sıkıntısı varsa, bir durumu varsa bunun müsebbibini yine tekrar edeceğim ama anne babadır. Ama dönüp baktığımız zaman kendi ülkemizin savunmasıyla, sanayisiyle, ekonomisiyle evet gençlik bu alanda, özellikle savunma alanında gençlik fevkalade yerli yerinde mücadele veriyor. Ben gençliğe inanıyor muyum? Gençliğe inanıyorum. İlerisi için güven tahsis edilebilir mi? Evet, güven tahsis edilecektir. Ben inanıyorum. Gelen nesil onu toparlayıp ortaya koyacaktır. Her anlamda. Ama küçük bir hamleyle biz her şeyi değiştirebiliriz. Ya zaten olayları, hadiseleri küçük bir değişiklikle ya da bir küçük bir müdahaleyle çok şey değiştirebilirsiniz. Bu her anlamda öyledir. Bakın ben biraz önce de kullandım. İşte adalet sıkıntısı var, liyakat sıkıntısı var. Kardeşim bazı şeyler ilerlemiyorsa o iyi ilerlemeyen makam mevkilerde liyakatsız insanların olmasındadır.
Yani en önemli sorunu siz bu olarak görüyorsunuz.
Şimdi
Bunu mu anlamalıyız?
ya kesinlikle biz dost ahbap ilişkisiyle hayatımızı devam ettiremeyiz. Makamlara insanları yerleştiremeyiz. Makamlara insanları getiremeyiz.
İşte düzen zaten orada bozuluyor.
Bakın ben yine hadisle cevap vereceğim.
Yani sistemden kaynaklı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'nin anahtarını Yahudi bir insana teslim etmiştir. Burada niye bunu teslim etmiştir? Biz bunu beyinle, Allah-u Teala bize akıl vermiş, beyin vermiş kullanmak için değil mi? Hiç düşünemez miyiz ya? Düşünmek zorundayız. Niye? O insanın doğruluğundan, el emin olmasından, bununla beraber yani liyakatli olmasındandır. Orayı hakkıyla temsil edecek, orayı hakkıyla muhafaza edebilecek bir kaliteye sahip olduğu için. Ama biz tutar, örnek veriyorum, önemli makamlara alan olmayan, içinde yetişmeyen, büyümeyen, gelişmeyen bir insanı atasız. Kendimden örnek vereyim. Beni tutup da Emniyet müdürü yaparsanız kusura bakmayın, ben o kuruma kaliteden ziyade kalitesiz getiririm. Çünkü alanla alakalı hiçbir bilgim yok. Ama yetkili olduğum için emir veririm. Emir telakkisiyle. Hayır kardeşim, emirle bu işler tek yürümüyor. Bir kere o alanın, o kuruma, o alana değer katmak için, kaliteyi getirebilmek için o alanın bir parçası olmanız lazım. Kaliteyi ancak öyle getirebilirsiniz.
Evet. Peki başkanım, sizin sektörünüzü biraz da değerlendirsek. Tabii ben yaptığınız çalışmaları da yakından takip ediyorum. Özellikle en önceliğimiz daha önce de demeçlerde de vermiştiniz. Eğitim olmazsa olmasınız. Onu çok iyi biliyorum.
Şimdi onunla alakalı da ben ilk göreve geldiğimde bugüne kadar da Aydın kardeşim 5000 kişiye eğitim verdim. Totalde yuvarlak hesap 3 eksik 5 fazla önemli değil. Ben 5000 kişiye eğitim verdim. Verdiğim eğitimlerden de kesinlikle kursiyerlerimizden bir kuruş talep etmedik. Ve ilk eğitimim akabinde düzenlemiş olduğum sertifika töreninde şu ifadeyi kullanmıştım. Hiç unutmam. Eğitimsiz bir insan kendisine faydalı olmadığı gibi temsil ettiği bu aile de olabilir, bir makam sorumluluğuyla da olabilir. Temsil ettiği kişilere faydalı olamaz, kaliteyi sağlatamaz, kaliteyi getiremez, o makamı yüceltemez.
Evet.
O yüzden mutlaka ve mutlaka doğru eğitimlerle siz zaten hani bunu canlı, cansız varlıklar üzerinde de biz değerlendirebiliriz. Düşünün, o da bir canlı varlıktır. Niçin derler? Ağaç yaşken eğilir, değil mi?
Evet.
Orada asıl anlatmak isteyen nedir?
Yani aslında gençlikten evet.
Yani burada eğitimin asıl özetin, yani özetle biz ifade etmiş olursak eğitim.
Evet, eğitim çok önemli zaten.
Siz orada mesela o ağaca bir eğitim veriyorsunuz.
Bir alan bilgisi.
Nasıl bir eğitim veriyorsunuz? İşte hangi tarafa eğilmesini istiyorsanız, düzgün olmasını istiyorsanız onun o çerçevede mücadelesini veriyorsunuz.
Aslında bir birey yetiştirirken de böyle değil midir zaten?
Onu ise ifade ediyorum ben.
Hı hı.
Yani her şey böyledir. Ya bugün emniyetimizde, yani belki nahoştur ifadeyi kullanmak, böyle K9 köpeklerimiz var, mevcuttur. Cinayetten, esrar eroinden, farklı alanlardan kullanıyorlar değil mi? Nasıl kullanıyorlar? Siz sokaktaki herhangi bir köpeği alıp getirip kullandırabilir misiniz o alanda?
Hayır, belli bir eğitimden geçiyorlar tabii ki de.
Belli bir eğitimden geçiyor. İşte eğitim bizim vazgeçilmezimizdir. Eğitim, eğitim, eğitim. Bununla beraber doğru eğitim.
Evet, doğru eğitim.
Yani eğitim için eğitim <laughs> değil, yani tam doğru bir eğitim yani.
Değil. Kesinlikle doğru bir eğitim.
Evet.
Her anlam için geçerlidir.
Ve uygulamalı eğitim aslında. O eğitimi yaparken de evet.
İşte o kaliteli eğitimi getirebilmek için uygulamalı eğitimi koymak lazım. Bakın ben meslek lisesi mezunuyum kendim. Başından beri de Allah Teala'nın bana vergisidir. Başından beri de bu meslek liselerini savunan bir kardeşinizim. Çünkü niye? Mesleklerin kalitesini artırabilmek için meslek liselerinden öncesi ve sonrasında da devam etmekle beraber orada gençlerimizi yetiştirmek zorundayız.
Bir de siz usta çırak ilişkisinden de bahsetmiştiniz daha önce yaptığımız röportajlarda.
Kesinlikle.
Aslında onu da kıymetli buluyorsunuz.
Yani bakın dönüp geriye baktığımız zaman yıllar öncesi, yani bunu 50 yıl öncesine ve önceki ülke modelinde toplumların işte bizim kendi kültürümüzde, aile kültüründe diyelim siz bir bayan kuaförün yanında çalışıyorsanız idi ya da bir terzinin yanında ya da bir kasabın yanında çalışırken siz mesleğinizi icra etmek istediğiniz zaman size hemen onay vermezlerdi. Siz belli periyotlarda sınavlara katılacaktınız, uygulamalı süreçten geçecektiniz. Ondan sonra o komisyon olur verdikten sonra siz gidip dükkanınızı açabiliyordunuz. Orada hem saygınlık, hem adab, edep, hem de ticari anlayışın, yani aile kültürünün kesinlikle, yani örneklendirmesini de şöyle yapalım.
Bir bütün aslında.
Bir dağın tamamı gibidir. Dağda her türlü ağacı bulabilirsiniz, her türlü taşı bulabilirsiniz, her türlü şekli aldırabilirsiniz, bu şeyi görebilirsiniz. Bunlar da buna örnektir aslında. Biz farklı şeylerle güzel tablolar oluşturabiliriz. Ama burada
Güzel şeyler inşa edebiliriz aslında başkanım.
kesinlikle burada ama önemli olan iyi bir niyet. Kardeşim memleketini seveceksin. İnsanını seveceksin. Ülkeni seveceksin. Seversen bunların üstesinden gelirsin. Ama yok dert benim, ben, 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 ben dersen ne kendine, ne ülkene, ne de topluma faydalı olursun.
Aslında siz de biz diyenlerdensiniz.
Ben Allah'a şükür Aydın kardeşim, evet. Belki abini de fazla tanımazsın ama ben bugüne kadar oda başkanı olarak görevimi ifa ettiğim süre içerisinde benlikten değil, bizliktendir. Bu kavramı taşıdım.
Ya aslında bunu görebiliyoruz. Çünkü göreve geldiğiniz günden itibaren aslında esnafların sürekli yanındasınız ve tam desteksiniz esnaflara.
Elhamdülillah o konuda ben kendim...
Ben aslında önümüzdeki dönemlerde çalışmalarınızı, projelerinizi de biraz merak ediyorum.
Yani tabii şunu da söyleyeyim. Ben önümüzdeki dönem için zaten kısa bir zamanımız kaldı. İnşallah önümüzdeki dönem sektörümüzün iyileşmesinden ziyade, yani şu Aydın kardeşim tabii buna gelmeden önce sana şunu da söyleyeyim.
Şimdi ülke ve dünya farklı çarktan dönüyor. Dönerken yaşanan bazı olaylar bazı mesleklerin, bazı durumların var olmasına, bazı durumların da yok olmasına sebep oluyor. Yani bunun örneklendirmesini yapmış olacak olursam, yakın zamanda yaşamış olduğumuz Covid, çoğu birkaç mesleğin yok olmasına, yeni yeni mesleklerin doğmasına sebep olmuştur.
Esnafı çok olumsuz etkiledi.
Yani esnafı da olumsuz etkiledi de, vatandaşı da, her kesimi etkiledi. O yüzden şimdi bizler artık kendi sektörümüzün ya da kendi odamızın çatısı altında var olan mesleklerin iyileşmesi için, yani en iyisini bulabilmek için, en iyisini ortaya koyabilmek için mücadelesini vereceğiz biz.
Ya zaten tuhafiye ve konfeksiyon sektörü de aslında geçmişten gelen bir miras ve Elazığ'ın ekonomisine de yani çok ayrı bir yeri var, ayrı bir değer aslında.
Bunun ya şöyle diyeyim Aydın kardeş, şimdi ben her zaman bunu şöyle sıfatlandırabilirim. Bizim sektör bir gıda gibidir. Nasıl ki ekmeksiz, susuz, genelleme olarak işte gıdasız yaşayamazsa bir insan, yani kıyafetsiz, tekstilsiz de yaşayamaz, gezemez, var olamaz. O yüzden ben insanlar için elzem arz eden gıda sektöründen sonra konfeksiyonun olduğunu, tekstilin olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama biz bu tabii sürecin sorunuza binaen şunu söyleyebilirim. Biz inşallah önümüzdeki dönemlerde sektörümüzün gelişmesini, sektörümüzün büyümesini ve bununla beraber daha kaliteli bir çizgiyi, kaliteli bir tabloyu oluşturmak için ekibimizle birlikte, arkadaşlarımızla birlikte çalışıp bunu ortaya koymanın mücadelesini vereceğiz. O niyete de ve o mihvalde biz mücadelemizi vereceğiz. Cenab-ı Hak bize nasip eder etmez onu ben bilemem. Ama ben bu görevimi sürdürdüğüm süre içerisinde Allah'ıma çok şükrediyorum. Çünkü çok güzel şeylerle vatandaşa, esnaflarımıza hizmet ettik ve hizmetlerimize devam ediyoruz. Ancak yine diyorum, sizler varlığınızı benlikten ziyade bizlikten taraf kullanırsanız ben daha iyi olacağı kanaatindeyim.
Ya emin olun bu mücadeleniz de görülüyor başkanım.
Evet.
Yani çünkü her esnafın yanındasınız aslında. Yani bir açılışından sürekli iletişim halindesiniz, sürekli bir kontak halindesiniz.
Ama yani ben buraya gelmeden önce bir eczanenin açılışındaydım. Orada bir başkanımız, arkadaşımız, başkanım dedi maşallah her sektörde varsınız. Şu ifadeyi kullandım. Kimden gelirse gelsin, hangi sektörden gelirse gelsin, bana davet gelmişse mutlaka katılacağım.
Bir de insanın önceliği yaptığı her işte de böyledir ya. Sizin de aslında temsil ettiğiniz sektör esnafı öncelik ettiği için, önceliğiniz her zaman esnaf olduğu için.
Önceliğim odur. Aynen öyledir. Önceliğim hep öyle oldu. Öyle olmaya da devam edecektir. Ben bunu da söyleyeyim. Aslında biz yöneticiler işin farkında olsak, bilincinde olsak iki alem içinde iyi olacağımız aşikardır. Ancak onu bireyselleştirdikten sonra öbür tarafta da yine iki cihan içinde size sadece bir yük olduğunu, yük olacağını bilmenizi isterim, bilmelerini isterim.
Evet, çok haklısınız başkanım. Başkanım, 2026'dan beklentileriniz nelerdir? Özellikle esnaflarımız için.
Yani 2026'da beklentimiz aslında umut varız ama çok da böyle kamuoyunu karamsar tablolarla var etmek, onları o şekil devam ettirmek ben doğru bulmuyorum. Ancak giden tabloya bakıyoruz, o olumsuzlukları konuşuyoruz. Ancak ben 2026 için güçlü bir şekilde, çünkü önümüzde bir süreçte değerlendirmeye alabileceğimiz çok hadiseler vardır. Bunların sonuçları ne olur bilmeyiz. Ancak 2026'nın hem temennimiz olarak hem de duamız olarak iyi olabilmesidir, güzel olabilmesidir. Türk toplumunun özellikle her kesimiyle refah seviyesinin yüksek olduğu, sosyal alanlar, sosyal yaşantısının iyi olduğu, huzur çemberinin geniş olduğu bir dönemi bekliyoruz. Çünkü hakikaten de ben sabah tabii hanımefendi kardeşimle konuşurken şöyle bir ifade kullandım. 2025 çok kötü bir tablo bize yaşattırdı. Kaldı ki bir öncesine döndüğümüz zaman son 5 yıl gerçekten bize, yani ben bazı tabirleri de kullanmak istemiyorum çünkü yanlış anlaşılacağı kanaatindeyim. Ama bu yıl gerçekten her kesim için, bakın bölgemizde tarım bu dönem çok büyük bir zayiliği yaşamış oldu. Esnaflar olarak aynı kezayız. Onun yanında şehirlerin durumlarını gördük. Evet. Yani ben aynı zamanda ben kendim bir kayısıcı üreticisiyim. Lakin Baskilliyim. Ancak dönüp baktığımız zaman bu yıl kayısının bir şeyini bile alamadık. Yani ağaç dalından bir tane meyve bulamadık. Şifa niyet dahi olsa bulamadık. Yoktu yani. Üstünde bir tane yoktu. Yani her kesim çok ciddi manada etkilendi. Yani ben bu 2025'in toplum içinde, esnaflar içinde, millet içinde sanki kara bir bulut olarak değerlendirebilirim diye düşünüyorum.
Evet başkanım, programımızın da sonlarına yaklaşıyoruz. Genç girişimcilere, genç esnaflara tavsiyeleriniz var mı? Çünkü biliyorum çok önemsiyorsunuz ve onlara alan açıyorsunuz. Aslında verdiğiniz eğitimlerle de hani bunu görebiliyoruz, yakından takip edebiliyoruz. Tavsiyeleriniz neler? Yani umutlu olsunlar mı? Çünkü onlar da biraz karamsar gibiler.
Şimdi Aylin kardeşim, ülkenin gidişatı ne olur ne olmaz onları ben hani tamam biz umudumuz odur ki iyi olabilmesi diyoruz. Ama ben gençlerden özellikle çok böyle beklentisi yüksek bir insanım. Onu da size söyleyeyim. Ama bir kardeşimiz mutlaka ve mutlaka bir işi yaparken o alanda mutlaka iyi bir tecrübe sahibi olması lazım. Yani biz örneklendirmeyi biraz önce yaptık ya, hani biri işte kasap olarak ya da güzellik merkezinde çalışmak istese önce belli bir dönemden geçmesi lazımdı. Mutlaka o mesleği, icra edeceği mesleğin hakkında donanım olması lazım, bilgi birikim sahibi olması lazım. Bununla beraber özellikle esnaflık yapmak isteyen insanlarımızın, kardeşlerimizin, bu hanımefendi ve beyefendi kardeşlerimiz de olabilir. Özellikle ve özellikle devlet desteğinin bu açıdan çok büyük olduğunu, lakin alanda muhatap olarak o kurumdan bilgiyi almadan mesleklerini icra etmesinler. Ben örnek vereyim, son dönemlerde biz çok bunu yaygınlaştırdık. Şehrimizde, ülkemizde KOSGEB denen bir birim vardır, bir kurum vardır. O kurum üzerinde mesela ciddi manada yeni işletmelere destekler oluyor. Belki bunun rakamını küçümseyebilirsiniz, değerlendirmeye almayabilirsiniz ama butik diye tabirlendirdiğimiz işletmelerin kurulumunda gençlerimize çok güzel destekler vardır. Örnek vereyim Aylin kardeşim. Sen geldin dedin ki Mithat Başkanım ben bir eşraf dükkanı açmak istiyorum. Ya da bir giyim mağazası açmak istiyorum. Devlet diyor ki Aylin kardeşim sen esnaflık yapmak istiyorsun. Yaşın genç. 29 yaş altı isen, bak 29 yaş altı isen devlet diyor ki gel kardeşim KOSGEB girişimcilik belgeni al, işletmeni kur, ben sana 300 bin lira faizsiz kredi vereyim. Bunun yanında bir yıl Bağkur'unu ben karşılayayım. Bunun yanında 3 yıl vergini ben karşılayayım. Yetmedi, ileriki dönemlerde bazen faizsiz bazen de düşük faizli oranlarla kredi vererek senin idameni sana sağlattırayım. O yüzden mutlaka ve mutlaka sektör aramaksızın ticarette uğraşmak isteyen, meslek erbabı olmak isteyen her insanın hiç kimseden öğrenemezse bile benim şahsımda, benim odamda her türlü kurumun bilgi birikimini alabilirler.
Doğru yerlerden ve iyi bir araştırma yaparak öğrenilmesi gerekiyor.
Kesinlikle kamuoyunda dönen bilgilerle inanmasınlar, itibar etmesinler. Ama bana göre, bana soracak olursan Aylin kardeşim, ben derim ki KOSGEB'le alakalı KOSGEB İl Müdürlüğü'nden bilginizi alın. Oradaki uzman kardeşlerimiz hakikaten de hepsi birbirinden güzel, kaliteli insanlar, naif insanlar, bilgilerini de paylaşıyorlar. Bir tarım anlamında bir faaliyette bulunacaksanız Tarım İl Müdürlüğü'nden, TKDK'dan, bunlardan bilginizi alın. Sanayici olmak istiyorsanız Fırat Kalkınma Ajansımız var. Küçük ölçekli butik bazen işletmelerimize de Fırat Kalkınma Ajansı tarafından destek veriliyor. Yani destek mekanizmalarımız bellidir. Muhatabımız bellidir. O yüzden Hasan'dan Hüseyin'den ziyade
Doğru yerlerden bilgi almak önemli.
kesinlikle ben bunu özellikle ve özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Çünkü hakikaten de bazen bunlardan mahrum oluyorsunuz ki yaşadık. Geçen bir kardeşimiz geldi bize, bundan haberdar bir haber olduğundan ötürü faydalanamadı. Ama onun bilgisini almış olsaydı, onun araştırmasını yapmış olsaydı ben inanıyorum ki o desteklerle işletmesini kurabilirdi. Belki rakamsal olarak değil mi ya, küçük görebilirsiniz. Belki tatmin edici bir rakam olarak düşünmeyebilirsiniz. Ama unutmayın ki küçük işletmeler ya da her ölçekteki işletmenin varlığı belli bir rakamla dönebiliyor. Siz kalkar bir fabrika için 300 bine konuşabilir misiniz? Konuşamazsınız. Ama bunun yanında küçük butik bir işletme için 300 bine konuşabilir miyiz? Evet, konuşabiliriz. Çünkü bir de Z kuşağına ben o kuşağı da çok fazla kullanmak istemiyorum. Yani gençlik veya small olabilir, large grubu da olabilir. Bunlar işletme kururken, esnaflık kurmak istedikleri zaman kesinlikle kendilerini yetiştirmeleri lazım. Doğru insanlarla yürümeleri lazım. Bakın ben yine diyorum, sizin aracılığınızla tekrar edeyim. Esnaflığı düşünen herkesin hiçbir şey yapmadan önce mutlaka bizden, muhatap olduğu makamlardan mutlaka ve mutlaka bilgilerini alsınlar.
Evet, güvenilirlik açısından da bu çok önemli.
Kesinlikle. Her açıdan.
Evet başkanım. Başkanım çok teşekkür ederiz. Bizleri kırmadınız, geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Evet değerli izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.